Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kasa oyuncağını tanıtacağız.
He.
Ama başlamadan önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri başlamayı unutmayın.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Kutumuzu açıyoruz şimdi.
Ben
Hoppa.
bana diyorum abla. Ya.
Hoppa. Burada ilk böyle bir kasa a, sepet çıktı.
Evet, manav sepeti arkadaşlar. İçinde meyve ve sebzeler var. Bu da kasamızın parçaları.
Ve dedeyim de.
Kasa.
Ama efsanelerdi.
Diğer bunu
Onun da da ya.
Aa, bunun böyle küçük küçük parçaları var.
De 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 bir dakika.
Evet.
Anne o zaman biz seninle birlikte bunu yapıp gelelim mi?
Tamam arkadaşlar, biz şimdi kasa takıp geleceğiz.
Haydi hadi gelin. Şimdi bunları yerleştirelim. İlk olarak kredi kartımız, parayımız, parayı bunu sonra yaparız.
Evet, onları keseceğiz en sonunda arkadaşlar.
Bu da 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 buradaydı. Ama de biraz yani.
Ah. Ne yapıyorsun?
Evet.
Hadi gel. Asayım. Evet arkadaşlar biz kırıp geldik.
Evet arkadaşlar, biz kasamızı taktık, yerleştirdik. Şimdi size göstereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burası e, Karisa'nın e, payın olduğu yer. Bu kredi kartımız. Bunlar da paraya.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Bunlar da geri kalan beş, bir T L'likler.
Onlar da bozuk para arkadaşlar.
Bunu böyle.
Ondan sonra bu kasaya pusuyayım.
Hadi böyle bir yardım diyelim.
Evet, okutmak için de,
Ee,
Bir tek bizim bu.
kart okutmak için de şeyi var.
evet.
Bir oynuyor.
Evet. Bunlar da sebzeler arkadaşlar. Göster kızım istersen.
Bir
Ee,
Evet.
ayı.
Kes anneciğim onu.
limon.
Limon.
Kes kızım.
Defter attı arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra domates.
Bunu da değil mi?
Tamam.
Eğer,
Portakal.
Bakın bunun ucu duyundum.
eğer videomuzu beğenip abone olursanız arkadaşlar.
Bunun ucu da yedi.